Hala mı çekemiyorsunuz? Hala mı? Hala mı fesatsınız? Hala mı?
Evet, hızlanıyoruz.
Kuduruyor. Kuduruyor. Başkaları ne der diye yaşantınıza dikkat etmenize gerek yok. O gevşekler her türlü konuşurlar. Konuşuyorlar arkamdan daim. Hepsinin aklındayım. Sindiremiyor beni hiçbiri de. Her şeyin farkındayım. Konuşuyorlar arkamdan daim. Hepsinin aklındayım. Sindiremiyor beni hiçbiri de. Her şeyin farkındayım.
Kızlarımıza. Çek.
Bir ağır olanım var, bir ağır olan geliyor.
Dostum dostum güzel dost, bu ne beter çizgidir, bu ne çılgırtan denge, yaprak döker
Ben de sizi bekliyorum. Hadi kızlar bitiyor.
bir yanımız bahar bahçe.
O güzeli görünce yangın çıkar yüreğimde. Muhakkak beni istiyor, bir davet var gözlerimde. Ona haber gönderdim çıkar mı diye maile. Kabul etmiş güzelim, buluşacağız bu gece. O güzeli görünce yangın çıkar yüreğimde. Muhakkak beni istiyor, bir davet var gözlerimde. Ona haber gönderdim çıkar mı diye maile. Kabul etmiş güzelim, buluşacağız bu gece.
Cilveden seni seyrediyorum. Biliyorsun zirve tek kişilik. Benim duruşum farklı. Asalet bu tek kişilik. Benim ateşim Seni yakar, kalitem seni bozar. Sus şimdi şişirmeyin. Bilmeden seni seyrediyorum. Biliyorsun zirve tek kişilik. Benim duruşum farklı. Asalet bu tek kişilik. Benim ateşim seni yakar. Kalitem seni bozar. Sus şimdi şişirmeyin. Bilmeden seni seyrediyorum. Biliyorsun zirve tek kişilik. Benim duruşum farklı. Asalet bu tek kişilik. Benim ateşim seni yakar. Kalitem seni bozar. Sus şimdi şişirmeyin. Bilmeden seni seyrediyorum. Biliyorsun zirve tek kişilik. Benim duruşum farklı. Asalet bu tek kişilik.
Bu akşam bize neşe katan gelinle damat adına teşekkür ediyorum. Daha önümüzde üç günlük daha bir düğün var. Devam edeceğiz. Yarın kız evindeyiz. Dinlenin iyice. Bak kız evinin uykusu gelmiş, görüyor musun? Esniyorlar. Vallahi uykusu gelmiş. Yarın ne yapacak bunlar bilmem vallahi. Kime? O bak bekçi abiler. Bek Uykun geldi biliyorum ama evet. Ayaklarınıza sağlık. Yarın gündüz yemeğimiz var kız evinde. Akşam kınamız. Mahmut esmemen bari yavrum. Gözümü görün.
Arasın çek Hüseyin, arasın. Ay dişine, ay dişine, ay dişine.
Yeni mi geldin ha? Hoş geldin.
Kim istiyor?
Ya lan suları koy lan, telef etme lan. Telef etmiyorum, onları götürüyor. Kim işi? Kim işi? Söyle bir şey. Ya eşek sana yokum ben.
Bak kokmuş var. Hadi bakın da.
Kolay gelsin ana.
Allah. Hadi
Sat sat. Allah sat. Hatta bir ekmek getir. Getireyim. Bir hatıra yemin ederim bir hatıra. Ya evde bela amcam var. Tamam o telefon açtı beni. Kapını görsen. Soğuk su araba bana para vereyim de. Para verin soğuk.
Yemiyor musunuz diyor.
Yedim.
Kapat elini.
Oturacak kaldı. Hazır.
Dur abi gör ama erkekler daha orada. Ama çalgıcılar oturdu mu bir daha kalkacak mı? İstediler ya bileyim.
Götürüyorum ben buradan.
Ekmek götürdük var başka bir şey yok.
Ekmek götür oradan da.
Var işte.
Sen abi bunları bir çekmeyin.
Hadi anam.
Çekme çocuklarımı.
Başka bir şey yok.
Dolgun gel alalım. Koşturacaklar gel.
Kase mi?
Kase grubuna, tabak grubu fark etmez. Ne bulduysan getir.
Bir daha gelmeyin. He, çorba istiyorlar.
Yemek yiyoruz ya.
He.
Yedik sen de.
Aldım aynı ön kadar kabarı çekiyor.
Gündüz düğün yok.
Hadi tutu gelin.
İstemeye geldiler sevdim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. İstemeye gelmişler sevdim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. Domdom kurşunuyla vurdular beni. Olur ele gitme güzelim. Olur ele gitme güzelim. Gel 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 bana, muhtacım sana. Aşkından ölüyorum ben yana yana. Topla bohçanı ay sen gel bana.
Gel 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 bana, hayranım sana. Gel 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 bana, muhtacım sana. Aşkından ölüyorum ben yana yana. Topla bohçanı kız gel sen bana. Kader böyle yazmış muhtacım sana. Topla bohçanı kız gel sen bana. Kader böyle yazmış muhtacım sana. Topla bohçanı kız kaç sen gel bana. Senin baban çok zalim vermiyor bana. Olur ele gitme güzelim. Olur ele gitme güzelim. Gel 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 bana, muhtacım sana. Gel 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 bana, hayranım sana. Aşkından ölüyorum ben yana yana. Topla bohçanı kız aç Adıyaman'ı.
Şöyle bir yemeklerinizi yiyin. Hazırlanın. Biz de bir hazırlık yapalım.
Kaç tane istiyorsun? Birkaç tane yaptım. Koy koy yere. Yere koy. Benim de şimdi bayılır. Ana salata. Hemen kaç yap, kaç yap. Ama pilav koy bak. Ya salata.
Can. Ayrı kapat. Geliyor Cengiz geliyor.
Benim içtiğim kap nereye gitti kız? Dur getiriyorum. Bak getiriyorum soğan.
Soner abi.
Oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Oho! Kara gözlerinle beni kandırdın. Salla! Ateş atıp yüreğimi yandırdın. Hep yalan söyleyip beni inandırdın. Kara gözlerine inanma gayrı. Oho! Bir bakışla düştüm aşkın narına. Yaktın sinem aşkın narına, narına. Nereden düştüm senin gibi hayana? Yanıp ateşlere kül olmam gayrı. Yeah!
Salla. Gelinle damat alalım şöyle hep beraber. Hep beraber. Ee. Yaşa. Ne olur ey, gelin olur, ne olur ey. Gelin olur, sarmayınca sabah olur. Yari güzel olanı, yari güzel olanı, gözün uyku bugün. Öyle, öyle bak bak, öyle, öyle öpmeyle koklamayla olmaz bu iş. Böyle elini kaldıracaksın, bir sefer oynayacaksın. Şöyle beraber sorunlarını, öyle canım, öpeyim, kalk. Sema tabii. Şöyle hak aşkına olsun gel bak. Hemen Sema bağlamayalım, bir şey diyecektim ama. Neyse yapalım o zaman şöyle. Beraber bir kısa bir çifte telli yapayım, ondan sonra alayım sizi, olur mu? Veli de kısa bir çifte telli yapalım, bir oynatayım sizi beraber. Ağır ağır, ağır ağır. Hasan kardeşim de gelsin.